Yüzü çok güzel, çok güzel bir program yapıyor, çok güzel giyiniyor.
Ama şey de var.
O yüzden on beş yaş küçük de e,
Kesinlikle.
Bulur.
yanında dursa
Yalnız
<laughs>
fark etmez.
şey dedim ki her şeyi çok güzel özetledin ama gerçekten yani ben bu kad-, bu kadar kendine dikkat eden, komple yediğine, içtiğine, sporuna, bakımına, her şeyine, her şeyine çok dikkat ediyor.
Kadın, kadın. Evet. Çok.
Bir de çok el
Ufuk yaşını söyledi diye söylesem mi? kırk altı gerçi saklamıyor.
yaşında bir şey yok ki ya.
Çok iyi.
Yani bizim dönemimiz zaten aynı dönemdeyiz.
kırk altı.
Çağla'nın şöyle bir şey var bir de e, herkesle çok böyle mesafelidir. Ama gördüğü zaman herkese böyle sarılır, güzel geçinir, güzel davranır. Hani böyle hiçbir şey yok.
O zaman ben şey çıkardım, senin bu söylediğinden şey çıkardım. Çok mu politik?
Ha, evet ama bu kötü bir şey değil. Yani bu güzel bir şey.
Mesafe iyidir aslında.
Olması
Mesafe
Mesafe iyi.
gereken kişiyle olması gereken samimiyeti
iyidir ya. Yok
Yani
uyguluyor gibi.
ya öyle, öyle ama yok, Çağla daha dikkatli ama.
bak biz mesela takip Biz mesela takipleşmiyoruz hiçbir şekilde ama bir araya geldiğimizde sanki gerçekten çok iyi arkadaşmışız gibi birbirimize sarılıyoruz.
Ona ben katılıyorum Ece. Daha dikkatli.
Çocuklardan bahsediyoruz ama e, takipleşmiyoruz. Ama Çağla'yı seviyorum. Çağla'nın da beni sevdiğine inanıyorum ama Çağla'da şöyle bir şey var.
Biz de seviyoruz canım.
O mesafeyi çok güzel koruyor.
Evet. Ben takip ediyorum, bayılıyorum.
Benim yapamadığım şeyi yapıyor. O yüzden ben o konuda çok takdir ediyorum.